Acaba Manav yemek yedi mi merak ediyorum. İşi yüzünden o kadar meşgul ki yemek yemeyi unutmuş olmalı. Kesinlikle öyle yaptı. Onu arayıp aç mı diye sorabilirim. Hayır. Telefon edersem rahatsız olabilir. Ne yapmalıyım? Onu arayacağım. Neden rahatsız olsun ki? Ben onun karısıyım. Onu rahatsız etmeye hakkım var.
Güzel bir proje hazırlamışsınız. Ama bir şeyi unutmuşsunuz. Üzerinde inşaat yapmak istediğiniz arazi tartışmalı bir arazi. Bugün veya gelecekte oraya bir şey inşa etmek istersek belediye ruhsat vermez. Sonra ne olacak? İnsanları yanıltmış oluruz. Affedersiniz.
Merhaba Manav, yemek yedin mi canım?
Archana, toplantıdayım, seni sonra ararım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.